Merhabalar, hoş geldin. Bugün Ramazan'da nasıl bir yol izliyorum, ders çalışma programım nasıl, sizlere biraz ondan bahsetmek istedim. Mantar pano hazırladım. Panoya programımı astım. Böyle aklıma gelmesi gereken notları hazırladım. Notları da astım bunlara. Tabii bu mantar panonun içine sığmadığı için küçük bir mantar pano bendeki. Buradaki birçok notu da böyle dosyalar hazırlamıştım. Dosyaların içerisine küçük küçük notlarımı buraya koydum. Daha çok önemli olan ve günlük böyle her gün görmem gereken notları da ders programımı da oraya asıyorum. Peki biraz Ramazan ders programımdan bahsedeyim sizlere. Ramazan ders programımda bugün tarihler 30 Nisan Perşembe'yi gösteriyor. Şimdiye kadar Ramazan'da tecrübe etmeye çalıştım. İlk gün uyandım saat 12 gibi. Oturdum test çözmeye çalıştım. Baktım çok güzel sarıyor. Aç karnına da hiç böyle zorluk çekmeden rahat rahat test çözebiliyorum. İftara kadar belli bir saat test çözdüm o gün. İftardan sonra da tekrar programı hazırladım ve tekrar programımı ilerlettim. İlk gün bundan çok verim aldım. Yani iftar öncesi soru çözdüm, iftar sonrası da tekrar ve soru olarak ilerledim. İkinci gün ise iftardan önce biraz soru çözdüm ve daha sonra video izlemek istedim. Fakat not alırken sıkılmaya başladım. Böyle açlığın verdiği de bir sinirden dolayı. Video izlerken not almak beni sıktı. Daha sonra iftardan sonra video izlemek istedim. İftardan sonra da o ağırlık çökmesiyle biraz uykum geldi. Anlamakta zorlandığımı hissettim. İftardan sonra da video izlemek olmadı benim için. Ve ben de hepsinden şöyle tecrübe ederek program hazırladım. Bu programdan bahsedelim biraz. Mantar panomuzdan programımızı söküyoruz. İğnemiz bir yerimize batmasın. Programımız şu an elimde 4 günlük bir program var. Ramazan'ın artık yavaş yavaş açlığa alışmaya başladım. Buna göre şöyle 8 saatlik, günlük 8 saatlik güzel bir program hazırladım. Bu açlığa, Ramazan'a iyice alıştıkça da bu program saatini ilerleteceğiz. Ben şu an için günlük 12'ye sabitledim uyanmamı. Her gün saat 12'ye alarm kuruyorum. 12'de uyanıyorum. Kendime geldim, yüzümü yıkadım, odur budur şudur derken masa başına oturmam saat en geç 1'i buluyor. En geç 1'de masa başına oturuyorum. Masa başına oturduğum zaman ilk önce neler yapıyorum size onlardan bahsedeyim. Masa başına ilk oturdum. Saat 1, böyle tam daha günün en aydınlık, zihnimin en aydınlık saatlerinde ben güzelce bir branş denemeleri çözüyorum. Türkçe, tarih, coğrafya, matematik, branş denemesi ve soru çözümü yapıyorum. Ardından işlemem gereken konum varsa ki konularımı her hafta ne kadar işlemem gerektiğini defterime yazıyorum. Her güne bölüyorum. Her günde belli bir miktar konu işleme özen gösteriyorum. Konularımı hemen böyle hızlıca bitirmek istemiyorum. Bir yandan da konu gideyim, bir yandan deneme çözeyim. Yani hepsini bir arada yapmak istiyorum. Bu benim planım, benim programım. Ama Ramazan bitince birçok konunun da artık bitmesini istiyorum. Ve sadece Birkaç konuyu bırakacağım Ramazan'dan sonraya. Hemen sizler için şöyle toparlayayım. Kısacası iftardan önce soru çözümü ve o gün işlemem gereken konum varsa hemen o konumun videosunu işliyorum. Yani iftardan önce saat 6'ya 7'ye kadar 4 saat, 5 saat artık ne kadar çalışabilirsem, üstüne ne kadar koyabilirsem soru çözümü ve ardından ders dinlemek için video izliyorum. Ders dinlemek biraz böyle sıkabiliyor o açlığın verdiği şeylerde ama yine de güzel gidiyor. Ve iftar sonrası da tekrar yapacağım yer varsa tekrarımı yapıyorum ve ardından da o gün işlediğim konularımın sorularını çözüyorum iftardan sonra. 9-9.30 gibi başlıyorum en geç iftardan sonra saat 2-2.30 gibi bitiriyorum. Orada da bir 3 saat 4 saat ne çalışabilirsem benim için kar. Gün geçtikçe, açlığa iyice alıştıkça bu programı biraz daha genişletiriz. Daha fazla ders saati ekleriz. Şu an 8 ile 10 saat arası belirledim ben programımı. Üstüne koyabilirsek de daha çok koyabiliriz. Değerli hocalarım, bu ay biraz daha maneviyatına önem verip bu ayın biraz daha güzelliğine odaklanırsak, ders çalışma için kendinizi çok bunaltmazsanız eğer gerçekten üstüne bir şeyler koyabileceğiniz bir ay. Çünkü bu ay ibadet ayı. İbadetimizi yapıp aynı zamanda da derslerimizi de aksatmadan ilerletirsek çok güzel bir şekilde üstüne koyabiliriz. Bazen oluyor, hepimizde bu var. Uyanıyorum, ders canım hiçbir şey yapmak istemiyor. Ders çalışmak istemiyor. O zaman hemen deneme çözüyorum. Canım hiçbir şey yapmak istemezse deneme çözüyor. Bu çok güzel bir şekilde bağlıyor. Çünkü bir deneme çözsen en kötü 2 saatin masa başında geçiyor hiç kalkmadan. Dolayısıyla hızlı bir şekilde derse adapte oluyorsun ve zor bir deneme seçtiğin zaman da ulan ne kadar eksiğim var, benim daha çok çalışmam lazım diye görüyorsun ve daha çok çalışma isteğin geliyor. Gün içinde branş denemelerinden böyle not almam gereken yerler varsa da hemen şu küçük kağıtlar kestim. Böyle kırmızı, dikkat çekici. Bunların üzerine de not alıyorum. Mantar panoma ya da masamın bir kenarlarına yapıştırıyorum. Ve daha sonra da o gerçekten aklıma gelince de o konunun dosyasının içine atıyorum. Değerli hocalarım, birkaç tane hocama daha sordum. Hocam sizler neler yapıyorsunuz, nasıl ilerliyorsunuz diye. Genelde bir kesim var. Sabah ders çalışıyor. Sabah erken uyanıyorum hocam ben diyor. İftara kadar ne kadar çalışabilirsem, 7-8 saat artık ne kadar koyabilirsem ders çalışıyorum. Daha sonra da iftardan sonra da ne kadar da çalışabilirsem 1 saat 2 saat onun üstüne koyarak genelde ortalama birçok hocamdan aldığım dönütler 8 ila 10 saat arasında genelde insanlar ders çalışıyor Ramazan'da. Ramazan'da şöyle bir artı da olabilir. Yemek gündüz oruçlu olduğumuz için yemeğe çok fazla vakit ayırmadığımız zaman tamamen her şey derse zaman kalıyor. Eğer baktın soru çözmek senin için zor geliyorsa videoyu izleyebilirsin. Ders dinle, tekrar videosu dinle. Hiçbir şey yapamadın, böyle tansiyonun düşüyor, şekerin düşüyor, kendini kötü hissediyorsun. Önermiyorlar ama yatağa uzanıp da tekrar videosu izleyebilirsin. Daha çok üstüne koyacağız bu programı. Şu an için hem eksiklerimi tamamlıyorum, hem tekrarlarımı yapıyorum, hem branş denemesi çözüyorum. Haftada bir de garanti deneme çözüyorum ve dediğim gibi böyle canım çok ders çalışmak istemezse, kendimi yorgun hissedersem hemen bir deneme çözüyorum. Deneme netlerimi de soruyorsunuz hocalarım. İlerleyen zamanlarda toplu bir şekilde güzel bir paylaşım yapacağım onlarla ilgili. Biraz daha sabretmenizi istiyorum.
Sizler ne şekilde çalışıyorsunuz? Yorumlarda benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Ben Furkan. Bir sonraki videoda görüşürüz. Saygılar, sevgiler.